They'll be calling me royalty.
Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Ben Morfix, bugün sizlerle beraber hassasiyet videosu yapacağım arkadaşlar. Ama geçmeden önce neden 2 haftadır 10-15 gün falan, 14 veya 15 gün falan olacaktır video gelmiyor. Onun sebebi ise dayımın vefat etmesi arkadaşlar. Ve bu yüzden de video gelmiyordu arkadaşlar. Tam diğer videoda tam 15 gün olacak veya 14 gün olacak, tam bilmiyorum. Tam o günden sonra arkadaşlar dayımın vefat etti. Ve bu yüzden de video gelmiyordu arkadaşlar. Ama bundan sonra her gün video falan gelecek, merak etmeyin. Hassasiyet videosu falan olur. Yani her ne isterseniz o gelir. Ve bu yüzden de bazı kişiler hassasiyet kodumu falan isterse hassasiyet kodu falan istiyordu arkadaşlar, veremiyordum. Şimdiden kusura bakmayın. Ve bunu da söyleyeceğim arkadaşlar, neden böyle bir tane böyle hesaplayayım arkadaşlar. Onun sebebi ise ID kart almak için arkadaşlar kendi hesabıma girmiyorum. Ve bugün 6. gün, sadece bir gün kaldı arkadaşlar. Yani yarın kendi hesabıma geçeceğim. Ve başka bir isimle takımımızın ismini kuracağım. Sizleri çok bekletmeden arkadaşlar hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca sesimize geçelim ama geçmeden önce lütfen aşağıdan like atıp ve abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun sonunda da arkadaşlar hassasiyetin kodunu da koyacağım arkadaşlar. Oradan da alıp kullanabilirsiniz. Hemen hızlıca videomuza geçelim. İlk önce lazerle başlayacağım. 2x. 3x.
4x. 6x. Arkadaşlar, hemen hızlıca hassasiyeti göstermeye geçelim. Hassasiyet.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz aşağıdan like ve abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.